Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzla hoş geldiniz. Anne arabası, lanet olsun arıba sürme oyunumuz var ya, işte bu sefer insanların hayatını kurtarıyoruz, işte böyle bir şeyler yapıyoruz. İnsanların hayatını öldürüyoruz, işte böyle bir şeyler yapıyoruz. Bize ne geliyorsa artık neyse, hadi başlayalım. İlk arabamız bu mu? Gerçekten. Böyle ooo, yarışmış bu. Öyle la.
Gelir gözü görmez seni senden baş.
Sadece. Ama nasıl oynanacağını bilmiyorum ki. Şimdi şöyle şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Böyle. Tamam. Böyle işte puanlar arıyoruz. Of. Şöyle düzgün süreceğim. Ama bu ne? Bu araba çok hızlı gidiyor. Yeter, hemen gidiyor ya. Ben böyle yere olsun. Arabası. Öyle şöyle gidelim. Öyle gidiyorum. Şöyle gidelim arkadaşlar. Yeter ya, yeter, yeter. Ama bu ben. Her yere gidiyoruz. İçimizden arabalar geçiyor, arabalar geçiyor, arabalar. Hemen şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Çok yavaş gidiyorum bu sefer. No, hep böyle ceza yiyoruz ya. Ama araba çarptı. Ceza. Bir şey ödemedik ki. Nasıl bir uğramasın.
Şöyle. Yeter. Böyle şöyle dümdüz gidelim.
Abi yaptı.
Böyle.
Ömer.
Yuvon.
Abi yaptı.
Yuvon mu? Oyun yapımcısı kim? Mahmut Tuncer mi? <laughs> İmkansızdır bu oyun, imkansız. Bu oyunu bitirelim. Arkadaşlar. Başkasının arabasını çarpsacık çok güzel oldu arkadaşlar. Hadi böyle gideceğim. Ama ben ne yapayım? Oraya. Öyle. Şimdi buradan gidelim. Tamam. Gidiyoruz. Böyle şuraya gidelim arkadaşlar. Tamam. Öyle. Kamerayı niye değiştiremiyoruz? Önceki araba lanet olsun arabasını oyunumuzu. Oh. Nereye gidiyoruz biz hiçbir fikrim yok. Tamam, galiba sadece böyle araba sürüyoruz. Azamette gidersek o da para veriyor bize.
Gelir gözü görmez seni senden başka.
Hemen şöyle tek diye geçelim arkadaşlar. Oo, birazcık bile değdirmeyeyim mi? Şöyle başlıyorum.
Hayır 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 hayır. Hayır. Şöyle. İnsanlar oyun derler ya, insanlar oyununa bir şeyler katmıyor. Ha işte araba böyle sürüyor. Böyle yaparız. Ben bu sefer bilerek çarptım arkadaşlar. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Hayır hayır, çarpma çarpma çarpma. Çarparsam çok kötü olur. Kamerayı şöyle değiştirme. Böyle güzeldir. Böyle kararı. Adamın arabasına bak. İnşallah öyle arabaları alabiliriz. Bu gittikçe gidiyor. Ben de şuradan döneyim şöyle. Bu lanet olsun araba sürüyor zaten. Var bir aracımda ama devam etmiyorum. Başka bir oyun arkadaşlar. Video şu anda 8 dakika sürmüş. Siz de görüyorsunuz. Ben niye sürmüyorum?
Yolumu bilmiyorum, ölmüyor, gülmüyorum.
Mu? Ben bu sefer bilerek çarptım. Şöyle şöyle gidelim. Bu sefer kamerayı şöyle değiştirelim. Bu adam bir mal. Hemen şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Lan yine mi be? Sizi ben söylemeyeceğim. Tamam.
Böyle böyle gidiyorum. Yine 1 lira bir tane şey yakalandı. Geliyor buradan Ferrari geliyor. Ferrari, Ferrari. Arabamız Ferrari değil ama Ferrari gibi hızlı yani. Böyle kaza yaptık be. Ama hızlı gidiyor, kaza yaptık. Arabam Ferrari değil ama Ferrari'ye benziyor. O kadar hızlı gidiyor. Ferrari'den biraz hızlı gidiyor ama işte.
Ez nebî bûm çend hezar sal hê berê bavê me Adem got heya û herê Ruhê Adem
Drift yapmak istemiştim ya almadım. Ben malım çünkü buradan yapacaktım. Lan arkamız ne olmuş? Ben oradan nasıl geçtim? Neyse hadi.
Wefa hilgire nûra Muhammed Mustafa.
Kapat kapat be.
Muhammed danî pêş şu're dana cennetê bağ û bêş.
Ben o zaman şuraya gideceğim.
Kêf û lezzetê her tiştê ku hûn bixwazin jê bixwin xeyrî vê dara hûn jê nexwin.
Ay sakın gelme.
Nava cennetê de man gelek hûrî sûretê temaşa wî melek.
Neyse haydi bir videomuzun daha sonuna gelelim. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.